John Dalton bugünkü atom teorisinin temellerini atan bilim insanıdır. Kendi atom modelini o günün şartlarına göre bazı deneysel sonuçlar ve varsayımlar üzerine geliştirmiştir. Daha sonra yapılan çalışmalar sonucunda bu modelde eksiklikler ve hatalar olduğu ortaya çıkmıştır. Bakacak olursak buna göre yukarıda verilen resimler ve bu resimler sonucunda Dalton atom modelinin belirlenen hatalarının eşleştirilmesi hangisinde doğru yapılmıştır? 1 numarayı inceleyecek olursak arkadaşlar uranyumun parçalandığını, 2 numarada ise hidrojen, döteryum ve trityum, 3 numarada ise boşluklu yapıdan bahsediyor. A seçeneğinde atomlar içi dolu kürelerdir demiş. B seçeneğinde atomlar bölünemez tanecikler, C'de ise bir elementin tüm atomları aynıdır. Dalton'un arkadaşlar kalıplaşmış 3 tane hatası vardır. Biz bunu derslerimizde kodluyoruz. Dalton'a bak diyoruz. Bak derken arkadaşlar şöyle. Atom bölünemez demiştir. Bu ifade yanlıştır. Atom bölünecektir. Birinci seçeneğimizde ise uranyum kararsız elementini bölerek arkadaşlar iki tane element ortaya çıkarmıştır. Bölünemez ifadesinin yanlış olduğunun kanıtı olarak göstereceğiz. Yani bölünemez dedi. Yalnız bu seçenek bölünüyor olacak. Ne diyeceğiz? 1B olarak yazacağız. Devamında ise arkadaşlar diyeceğiz ki atom aynı olarak yazacağız. Yani bir elementin bütün atomlara aynı diyecek. Yanlışı var. İzotop kavramını keşfedememiş. Bu yüzden böyle bir hataya düşmüş diyeceğiz. Dolayısıyla izotop dediğimiz proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı ya da proton sayıları aynı, kütle numaraları farklı diyeceğiz. Dolayısıyla incelediğimizde bir tane proton, bir burada arkadaşlar elektronunu vermiş. Devamında ise bir protonun yanında bir nötron ve bir elektron ve bir protonun yanında iki nötron ve bir elektron. Yani proton sayıları aynı. Bakacak olursak nötron sayıları farklı olduğu için izotop kavramı olacak. 2 numarada ise bir elementin tüm atomları aynıdır seçeneği gelecek. 2 numara C olacak. Son seçeneğimize bakacak olursak atom içi dolu, berk, sağlam küre diyecek. Yalnız içi boş. Hatta arkadaşlar yüzde şöyle yazalım 99,9'u boşluktan oluşacak. Yani 3 numarada da A seçeneği gelmesi gerekiyor. Bakacak olursak 1B, 2C ve 3A olacak. Aradığımız cevap B seçeneği gelecek. Thomson atom modeline göre yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? 1 numara. Atomda negatif yükleri dengeleyecek kadar pozitif yük olmalıdır. Thomson atom modeli arkadaşlar üzümlü keke benzetilmiştir. Bakacak olursak bu yöntem içerisinde üzümler eksiye, kek ise artıya benzetilmiştir. Artı ve eksi yükleri incelediğimizde içerisinde homojen olarak dağılma ve artı eksi yüklerin eşit olduğu saptanmıştır. Dolayısıyla bu ifade Thomson'a göre doğrudur. Devam edelim. Atomun ana yapısı pozitif yüklü taneciklerden meydana gelmiştir demiş.
Baktığımızda ise arkadaşlar şöyle bir dikdörtgen bir kek çizecek olursak her tarafa dağılmış bir şekilde, yani kek hamur olarak düşünürsek her tarafta artı yükler olacaktır. Yani kekin tamamı artı iken eşit sayıda arkadaşlar bunların içerisinde hepsini doldurmayayım artık, eksilerimiz olacaktır. Şunların da yanına şöyle eksilerimizi çizdiğimizde artı yüklere eşit sayıda eksi yükler olacaktır. Kekin tamamı yani hamur pozitif yük olacaktır. Elektronlar çekirdek etrafına büyük bir boşlukta bulunur. Boşluktan bahsediyorsanız şöyle yazalım. Rutherford atom modelinden bahsediyorsunuz anlamına gelir. Dolayısıyla bu ifade yanlış olacaktır. Çünkü boşluklu yapı, yani %99,9'unun boş olduğunun yapısı Rutherford'a ait olacaktır. Hangileri doğrudur? 1, 2 aradığımız cevap C'dir. Bir bilim insanının ortaya attığı atom modeline ait bilgiler aşağıda verilmiştir. Verilen bu bilgiler hangi bilim insanının ortaya attığı atom modeline aittir? Birinci seçeneğimizde elementler atom adı verilen çok küçük ve bölünemeyen taneciklerden oluşmaktadır. Aslında hemen cümlenin tanımı geldi. Bölünemeyen ifadesini ortaya atan ilk kişi Demokritus'tu. Yalnız arkadaşlar devamında atom modeli dediğimiz için bu kişi Dalton olacaktır. Yalnız okumaya devam edelim. Kimyasal tepkimeler yalnızca atomların birbirinden kopması, birleşmesiyle veya yeniden düzenlenmesiyle oluşacaktır. Bu ifade arkadaşlar dediğimiz gibi doğrudan doğruya John Dalton'u gösteriyor diyeceğiz. Yine de inceleyelim. Rutherford arkadaşlar bizim için boşluklu yapıyı ortaya atan kişi, yani çekirdekli modelin kurucusu olacaktır. Devamında J.J. Thomson'a bakacak olursak arkadaşlar bu üzümlü kek modelinin ortaya atımı, yani biz buna ne diyeceğiz? Üzümcü Thomson olarak yazacağız. Devamında Niels Bohr yörüngeli modelin kurucusudur. Onu da şöyle belirtelim. Yörüngeli model olacaktır. Devamında Heisenberg'e bakacak olursak arkadaşlar yaptığı çalışmalarda modern atom teorisi içerisinde çok küçük bir tanecik olan ve çok hızlı hareket eden elektronun hızını ve konumunu aynı anda kesinlikle bulamayacağımızı söylemiştir. Heisenberg belirsizlik ilkesi olarak geçer. Aradığımız kişi Demokritus'tan sonra bölünemeyen ifadesini kullanan ilk kişi, yani Dalton olacaktır diyeceğiz. Cevabımız Edirne gelecek. Rutherford deneyinde radyoaktif bir elementten elde ettiği pozitif yüklü alfa taneciklerini ince altın levhada saçılmalarını incelemiş. Rutherford yaptığı bu deneysel çalışmalar ile sonuçlardan hangisine ulaşılmıştır demiş. Bakacak olursak arkadaşlar alfa ışın kaynağı sayesinde altın levhaya ışın gönderilmiş ve ışının doğrudan karşıya geçtiğini, bazı durumlarda ise ışığın geri döndüğünü görmüştür.
Levhayı incelediğimizde ise etrafta çinko sülfür sürülmüş bir levhada bulunmaktadır. Bu yayılan, saçılan ışınların net bir görüntüsü ortaya çıksın diye. Bakalım. Bir numarada atomun büyük bir kısmı boş bir uzay parçasıdır demiş. İnceleyecek olursak arkadaşlar Rutherford Thomson'ın öğrencisidir. Thomson dediğimiz kişi üzümlü kek modelinin kurucusudur. Yani üzümleri eksi yüke, devamında ise keki artı yüke benzetmiştir. Thomson'a göre arkadaşlar şöyle bir deney yapmasını planlamıştır. Kek artı yük olduğu için hamur denilen ifade her tarafta bulunduğundan kekin tamamı artı yüktür. Bunları dengeleyecek içeride küçük küçük elektronlar bulunacaktır diyor. Dolayısıyla onun deneyine göre şöyle bir ifade olacak. Alfa yüklü tanecikler yani artı yüklü tanecikleri artı yüklü olan çekirdeğe gönderecek ve neresine çarparsa çarpsın geri geleceğini düşünüyor. Yalnız Thomson'ın bu düşüncesi yanlış olacak. Öğrencisi Rutherford'un yaptığı çalışmalar sonucunda şöyle silelim. Bu çalışma sonucunda arkadaşlar gönderdiği her ışının karşıya geçtiğini fark edecek. Dolayısıyla hocasının bir yanlış yaptığını göstermesi için şunu ortaya atacak. Atom denilen ifadenin orta noktasında küçük bir çekirdek ve artı yüklerde bunun içerisinde barındığını bahsedecek. Çünkü gönderdiği her şeyin karşı tarafa doğru geçtiğini, yalnız çekirdeğe çok küçük bir noktaya gelenlerin geri saçıldığından bahsedecek. Şimdi teorimize geri dönelim. Atomun büyük bir kısmı boşluk uzay parçasıdır. Yani doğru olacak. Elektronlar çekirdeğin çevresine gelişi güzel dağılmıştır. İşte arkadaşlar sağa sola saçılmalar bundan olacak. Çünkü artı eksiği çekeceği için artı yüklü tanecik geldiğinde eksiye denk gelen birazcık sağa sola sapmış olacak. Devam edelim. Bir atomda pozitif yükün tümü çekirdek denilen küçük bölgede toplanmıştır. Evet arkadaşlar, sadece ona denk gelen geri döndüğü için çok küçük bir yerde olacak. Atomun %99.9'u boşluktan ibaret olacak. Buna bakacak olursak ulaşılmıştır. 1, 2, 3 Edirne diyeceğiz. Yukarıda 3 elektronu bulunan bir atomun elektronlarının katmanlara dizilimi verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? 1. Uyarılmış halde bulunur. Bakacak olursak 2, 8, 8 diye yazıyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla birinci kabuğunda yani periyotunda 2 tane var. İkinci periyotta da bir tane olması gerekiyor. Yalnız bir elektronu orada durmamış, üst tabakaya gitmiş. Kafasına göre gidemeyecektir. Bu olay sadece enerji alarak gerçekleşir. Enerji alarak üst tabakaya çıkmaya da arkadaşlar uyarılma denir. Yazalım. Dolayısıyla bu olayın diğer adını da belirtecek olursak absorpsiyon yani Şöyle yazacak olursak biz buna soğurma, emme diyeceğiz. Yukarı taraf arkadaşlar yüksek enerji gerektirdiğinden kararsız bir haldir. Enerjiyi çeker çekmez hop eski haline geri gelecektir. Bu olaya da emisyon denir. Işıma yaparak yani ışın yayarak geri gelecektir. Eski haline geri dönmeye ise temel hale geri dönüş denir. Bakalım. Uyarılmış halde bulunur, bu ifade doğru dedik. N3'teki bir elektron N2'ye inebilir. Evet, bu olaya biz emisyon yani temel hale geri dönüş diyorduk. Birinci enerji seviyesinde bulunan elektronlar kendiliğinden üçüncü enerji seviyesine uyarılırlar demiş. Kafasına göre gidemez. Dışarıdan arkadaşlar şöyle çizecek olursak gösterelim. Dışarıdan biz buna enerji gösterimi diyoruz. Dışarıdan bir enerji gelmesi lazım. Yoksa kafasına göre bir şuraya geçeyim bir bu tarafa geçeyim diye bir ifade kullanamaz diyeceğiz. Dolayısıyla bu seçenek yanlış olacak. 1, 2 doğru. Aradığımız cevap Denizli gelecek. Dalton atom modelinin zaman içerisinde birçok hatalı yönü belirlenmiştir. Yukarıda verilen bilgilerden kaç tanesi günümüzde hala geçerliliğini korumaktadır? Dalton atom modelinin eksiklerini arkadaşlar biz derslerimizde bak olarak yazıyoruz. Yani Dalton'un eksikliğine bak. Neler söylemiş olacak hemen şöyle yanına yazalım. Atom bölünemez, parçalanamaz anlamına gelen ifadeyi kullanacak. Bu ifade yanlış olacak, bölünemez diye yazalım. Bölünemez falan değil arkadaşlar, bölünebilecek. Biz burada çekirdek tepkimeleri nükleer tepkimeler sayesinde böleceğiz. Yalnız bunu Dalton bölünemez diye o çağlarda biliyor olacak. Devamında ise bir elementin tüm atomlarını aynı kabul edecek. Yalnız bu da yanlış. Ne arkadaşlar? İzotop kavramını daha keşfetmiş durumda değil. Son olarak bir elementin atomlarına bakacak olduğunda içi dolu sağlam bilardo topuna benzer kürelerdir diyecek. Bu ifade de yanlış. İçi dolu falan değil. Rutherford sayesinde %99.9'unun boş olduğunu fark edecekler. Hemen seçeneklerimize bakalım. Atomlar içi dolu kürelerdir. Bakalım. Bu ifademiz yanlış gelecek. Neden? İçinin dolu falan olmadığı, %99.9'unun boş olduğunu gördük. Atomlar bölünemez demiş. Bu ifade yanlış arkadaşlar. Çünkü atom bölünebilir çekirdek tepkimesi sayesinde dedik. Devam. Bir elementin tüm atomları aynıdır. Bu ifade de yanlış. Çünkü izotop kavramını bilmiyor dedik. Dalton'un 3 tane hatasını saydık. Devam edelim. Bileşiği oluşturan elementler belirli oranlarda birleşir. Sabit oranlar kanunundan bahsediyor. Dalton arkadaşlar kütlenin korunum kanunu Lavoisier, sabit oranlar kanunu Proust, son olarak da katlı oranlar kanunu Dalton bulmuştur. Yalnız bunların hepsini topladığında şöyle bir şey ortaya atmıştır. Dalton Atom kuramı diyerek bütün kanunları arkadaşlar birleştirerek hepsini birden kabul etmiştir. Dolayısıyla sabit oranlar kanunu Dalton atom kuramında kabul edildiği varsayılır. Devam edelim. Kimyasal tepkimelerde atom yoktan var edilemez, vardan yok olamaz diyecek. Bu ifadede hala geçerliliğini koruyor. Hangisi hatalı dedik? 3 tanesi. Bakalım geçerliliğini korumaktadır dediği için de 2 tanesi doğru olacak. Cevap B gelecek. Uyarılmış haldeki bir elektronun temel hale geri dönerken dışarıya ışın yaymasına ne ad verilir? Bakacak olursak arkadaşlar temel halden bir üst tabakaya uyarılmasına absorpsiyon denir. Şöyle yazalım. Bir alt tabakada bulunan elektron kafasına göre yukarıya çıkamaz. Bu enerji alarak gerçekleşir. Kararsız bir haldir. Çünkü yüksek enerji harcanıyor. Bu olaya ne diyeceğiz? Absorpsiyon olarak göstereceğiz. Devamında ise arkadaşlar yukarıda kafasına göre duramaz. Enerjiyi çektiğiniz an temel hale paşa paşa geri dönecektir. Dolayısıyla biz geri dönmesine de emisyon olarak yazacağız. Burada arkadaşlar ışın saçılması şeklinde gösterilecektir. Temel hale geri dönerken ışık saçacaktır, ışın saçacaktır. Dolayısıyla bu ifademizin cevabı emisyon gelecektir. Thomson atom modelinde yer alan bilgilerden hangilerinin günümüzde hatalı olduğu belirlenmiştir? Bakacak olursak Thomson atom modeli üzümlü kek modeli olarak geçer. Yazalım. Üzümlü dediğimiz ifadede üzüm kısmına eksi, kek kısmına da artı yükler belirteceğiz. Homojen olarak dağılmasından bahsedeceğiz ve artıların sayısı eksilerin sayısına eşit kabul edeceğiz. 1. Nötr bir atomda artı yüklere eşit sayıda eksi yük bulunur. Bu ifade doğru olacaktır. 2 numarada ise atomun kütlesini pozitif yükler oluşturur demiş. Daha o zamanlar arkadaşlar nötronun varlığından haberdar olmadıkları için nötronun da kütlenin yarısına sahip olduğunu fark edemeyecekler. 1932 yılında James Chadwick tarafından bu ortaya konunca anca o zaman fark edilecek. Yalnız Thomson bunu keşfetmiş durumda değil. Yani günümüzde hatalı kabul edilmesi gerekiyor. Devam edelim. Negatif yükler pozitif yüklerin içerisinde homojen olarak dağılmıştır ifadesi yanlış. Devamında gelecek kişi Rutherford'a göre artı yükler çekirdeğin içerisinde, eksi yükler ise %99.9'unun boş olduğu atomun içerisinde gelişigüzel dağıldığını gösterecek. Yani homojen bir dağılma olmayacak arkadaşlar. Hangileri hatalı? 2-3 hatalı. Aradığımız cevap E seçeneği gelecek. Şekil 1'deki hidrojen atomu üzerine uygun enerjili bir ışın düştüğünde şekil 2'deki hale dönüşüyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Bakacak olursak arkadaşlar ışın dediği yani enerji gönderiyor ve bir üst tabakaya yani bir katmana uyarılmış hale geçiyor. Hemen tanımlarımızı yapalım. Çekirdekten arkadaşlar bir elektron bir üst tabakaya geçmesi kolay olmayacak ve kafasına göre olmayacaktır. Dolayısıyla bu işlem uyarılma ile gerçekleşecektir. Şöyle yazalım. Uyarılma sayesinde olacaktır. Yani biz buna absorpsiyon diyeceğiz.
Devamında ise kararsız bir hal olarak da yazalım. Kararsızdır diye belirtelim. Devamında ise üst tabakada kolay kalamayacaktır. Enerji bittikten sonra eski haline geri dönecektir. Bu olaya ise emisyon deriz. Emisyon ise arkadaşlar günlük hayattan örnek verecek olursak havai fişek olayına benzetebiliriz. Yukarıya bir havai fişeğin çıkışına arkadaşlar absorpsiyon denir. Yukarıda patlamasıyla bir ışık saçılır ve emisyon olarak aşağıya düşer. Dolayısıyla yukarı çıkmaya şöyle A harfinden gibi kodlayabiliriz. Sanki A harfi çizmiş gibi yukarı çıkma işlemine absorpsiyon, ışığın saçılması yani sağa sola ışığın gitmesine de emisyon diyeceğiz. Emisyon ise arkadaşlar temel hale geri dönüştür diyeceğiz. Şöyle yazalım. Temel hal. Bakalım. 1. Elektron enerji absorplayarak yani enerji alarak üst enerji seviyesine çıkmıştır. Bu seçenek doğru. Şekil 1'de temel hali ve şekil 2'de uyarılmış hal temsil edilir. Evet, kendi halinde gezerken üst tabakaya çıkmış, uyarılarak yani enerji alarak gerçekleşir. Şekil 2'deki elektron ışıma yaparak kararlı hale döner. Evet, biz bu olaya emisyon diyeceğiz. 1, 2, 3 doğru. Aradığımız cevap Edirne seçeneği gelecek. Dalton atom teorisine göre yasalarından hangileri açıklanabilir? Bakacak olursak 1 numarada sabit oranlar, 2 numarada kütlenin korunumu, 3 numarada ise katlı oranlar var. Baktığımızda arkadaşlar şöyle bir ifademiz var. Kütlenin korunumu kanununu Antonio Lavoisier ortaya atmıştır. Devamında ise sabit oranlar kanununu arkadaşlar Proust ortaya atmıştır. Son olarak katlı oranlar kanununu da Dalton ortaya atmıştır. Öğrenciler tarafından hata yapılan bir yerdir. Daha önce ÖSYM sınavda bunu sordu arkadaşlar. Dalton katlı oranlar kanunu bulduğu için öğrenci doğrudan doğruya gidiyor, sadece 3 numarayı işaretliyor. Yalnız yukarıda verilen Dalton atom teorisine göre bu cümle arkadaşlar Dalton, şöyle yazalım, atom kuramı olarak geçer. Dolayısıyla Dalton en son gelen kişidir ve yukarıda bulunan ifadeleri de kabul ettiği için kütlenin korunum kanunu, sabit oranlar kanunu, kendisinin de bulduğu katlı oranlar kanunu bir kurarak arkadaşlar Dalton atom kuramını ortaya atmıştır. Dolayısıyla hangisini açıklayabilir? Kütlenin korunumu, sabit oranlar kanunu, kendisinin de bulduğu katlı oranları açıklayabilir. Aradığımız cevap da Edirne seçeneği gelir.